Daha demin videoda yazdığım kodları gösterdim. Şimdi çalıştıracağım. Kodlarım ise e, ilk önce meyveli soda dedim. Bir tane de çay alalım. Tost, soğuk sandviç. Hesapla dediğim zaman ise bunları hesapladı. Ondan sonra ee, bunların fiyatını da hesaplıyor bana. Tekrardan çalıştırmak istediğim zaman ise ee, buraya bu sefer sade gazoz değil de kolamı ekleyeyim. Ondan sonra gözleme kaşarlı ekledim. Bir de gözleme peynirli ekledim. Kola, gözleme kaşarlı, gözleme peynirli, toplamları iki yüz kırk beş T L. Ardından bir tane daha örnek vermem gerekirse filtre kahve, cappuccino, gözleme ıspanaklı, tostlu, sucuklu alalım. Hesapla dediğim zaman ise tekrardan bunların filtre cappuccino, filtre kahve, sucuklu tost ve ıspanaklı gözleme. Hepsinin fiyatını buraya yazdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.